Dünyamızın ismi öyle dünyanın sonu yazalım. Sonra bu fark etmiyor. Siz kendinize göre ya- yazabilirsiniz ismini. Ben de başta inanmamıştım ama gerçekten Minecraft'ın sonu varmış. Ee, bir dakika iptal ya, ne yaptım ben? Yeni dünya yarat, oyun modu, kredi yaratıcı olsun. İsmi boş ver, buraya hiçbir şey yazmayalım. Hileler açık, tamam, yeni dünya yarat. Ee, size göstereceğim şimdi nasıl dünyanın sonuna gidilir, gidilmez, gidilir ya da girilmez. Ya da ben şu an ne dediğimi bilmiyorum. Kafam karıştı birden, neyse. Ee, bir dakika shader modu açayım. Grafiklerin güzel olması için. Size güzel bir video sunmak istedim. Ee, şimdi. Oha. Çanklar yükleniyor. Bilgisayarda kasma oldu, kusura bakmayın. Ee, gördüğünüz gibi shader mod çok güzel gösteriyor gerçekten etrafı. O, ona geçmeden önce arkadaşlar, ee, bir üzerine Notch Minecraft'ın sonunun olmadığını söylemişti ama ben bir Facebook sayfasında görmüştüm zaten. Dünyanın sonu var mı yok mu diye. Size bu kodları ben açıklama kısmında bak vereceğim. Ee, şu şekilde yazdığım zaman bir dakika C T R L V T P iki dokuz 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 altmış bu, bunu ben yazacağım arkadaşlar. C T R L C, C T R L V yaparak bakabilirsiniz. Şimdi bakın bunu T'ye basıp bunu yazıyoruz. Ondan sonra Enter'a bastığımız zaman bir dakika. Burada mod falan kullanmıyorum. Mod sadece shader mod, o da görüntü modu. Hani güzel değiştiriyor. İsterseniz bunda nasıl yüklendiğini söylerim. Şimdi gördüğünüz gibi bakın noktasına ışınlandı. Hiçbir şey var mı? Yok. Bir taşın içinde doğduk gördüğünüz gibi. Grafiklere ne oldu ben hiç bilmiyorum. Şu anda yukarı çıkıyoruz. Bakın yer altında doğuyoruz. Dikkatinizi çekeyim. Shader modu kapatsam mı bilmiyorum. Bak grafikler de iğrenç oldu. Bir dakika shader modu kapatayım. Aa, şimdi dediğim yere ışınlandığımız zaman sol tarafa doğru gitmeye çalışıyorum. Bakın gitmiyor. Şu an W'ye basıyorum ama gitmiyor. Bakın A'ya doğru basıyoruz, gitmiyor ama. Hani bug'lı taraf mıdır ne diyeyim, ben de baktım. Şeyde pipe gördüğünüz gibi çizgiye bakın. Suyun rengi bile değişiyor oradayken. Bakın ağaçlar. Bu, yani Minecraft'ın sonu burasıymış arkadaşlar. Bakın D'ye basıyorum gitmiyor. Yani blok falan kırılmıyor. Ha, inanmazsanız siz de deneyebilirsiniz. Gerçekten bunları ben hiçbirini ben yapmadım. Ha, dünyayı zaten sizlerle beraber kurduk. Hani sö-, söyleyeyim diye. Bakın orada bal kabakları falan çıkmış. <laughs> Ee, bir dakika. Bakın gitmeye çalışıyoruz, gitmiyor. Bir de şey bakın blok kır-, blok da kırılmıyor o tarafta. Bakın burayı kırabiliyoruz ama oraya, orada kırılmıyor görünür. Basıyorum şu anda, şu anda olmuyor. Bakın gitmiyor oraya. Bak ne blok kırıyor ne bir şey. Kırılmıyor gördüğünüz gibi. Bakın, o taraf bir de bu taraf hani düz çimenler falan var. O taraf düz sadece arazi damağı var. Yani oyunun bug'ı da olabilir bilmiyorum. Ben hani birden ışınlandım. Birden ilerleyince ger-, gerçekten oyunun bir sonu varmış gerçekten.
Ha, ben de Minecraft'ı sınırsız sanıyordum ama değilmiş. Gördüğünüz gibi gidilmiyor. A'ya basıyorum gitmiyor oraya. Hani D de olmuyor. Hiçbiri olmuyor, gitmiyor. Neyse göstereyim dedim. Bakın yani ağaçlar bile gi-, gidemiyor o tarafa doğru. Şimdi kendimizi bırakıyoruz. T N T patlatmayı deneyeceğim. Bir dakika. <laughs> Ee, T N T. Bakalım o gidecek mi? Pardon. Yani burayı bilen fazla kişi yok diye biliyorum, ben düşünüyorum. Evet, T N T bile işlemiyor gerçekten. Bakın burası çizgi. Şöyle bir sürü koyalım. Bakın göstereyim yani. Hiçbir şey gitmiyor. Ben de gel anlamadım. Oyunu bayağı bir yıldır oynuyorum. Bakın. Hiçbir şey olmadı sol tarafa. Dümdüz çizgi. Ne dokunuyor. Bakın bu tarafta çimler var. Bu tarafta dünya var. Bu taraf. Nasıl desem. Çok garip bir yer gerçekten. İşte mağara gibi bir yer var orada da. Hani ne bileyim alfa sürüm mü desem. Bakın suyun rengi de değişiyor orada. Oyunun sürümü değişiyor gibi oluyor. Ne diyeyim. Ona benzer bir şey oluyor galiba. Şöyle biraz daha gidelim. Daha da göstermeye çalışayım. Bakın ağaçların hepsi yarılıyor ama dağlar falan devam ediyor. Bunu anlamış değilim ben. Hani dağlar devam ediyorsa o nasıl kalıyor yani. C D size atacağım. Zaten kaç kere söyledim, gene söylüyorum. Ha, açıklama kısmından bakarsanız siz de. bir yedi iki oynuyorum şu anda. Hani açık kalmıştı. Shader modla girmek için. Göstereyim size. Shader mod da bozuluyor burada herhalde. Baksanıza grafikleri falan kötü oluyor. Bir dakika şöyle time set. Çünkü bir karanlık çöktü dünyanın üzerine. Baksanıza. Gittikçe gölge oluyor yani, anlamış değilim. İşte nedeni ben de anlamadım gerçekten. Aa. Bakın ekran sallanmaya başlıyor shader modda. Shader modu da bozdu oyun şeyi herhalde. Aa, verdiğim komutu yaparak biraz yerin altına dolaşıyorsunuz. Yukarı doğru kazdığınız zaman sola doğru gitmeye çalışın. Sola doğru gitmiyor arkadaşlar. Bakın gene deneyelim. Bu taraf mı diyor? Unuttum hangi tarafta olduğunu. İşte gördünüz az önce. Ha, dediklerimi yaparsanız zaten anlarsınız siz de. Bir dakika başka bir yere T P olalım. Enter noktasına ışınlandı. Bakalım aynı şey burada da mı var? Sanmıyorum ama bir deneyeceğim. Ha, Minecraft'ın bir de bir, bir sitede görmüştüm. Minecraft'ın sonunda işte başka siteler falan oluyormuş diye. Şu an ne oluyor anlamış değilim.
Oha. Aynen bakın. Sadece böyle değilmiş yani. Şu iki dokuz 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 olayı al, al, şey yapıyormuş. Gördüğünüz gibi bakın bir taraf kar bir taraf şey, gerçekten çok ilginç. Hani seed bozukluğu mu desem ben de anlamadım ama. Bakın gördüğünüz gibi. Oyunu bile bozdu be. Sen bakın sol sağ sol sağ. Başka bir yere ışınlanalım. Bir dakika boşluk git şimdi. Hatalı yer olmaması lazım bu sefer. Gene aynı şey olacak galiba. Aynen. Kim? Dondu. Lanet oyun. Elektrikler gitti. Çık yukarı. Hop ve evet, sorun yok bu bölümde gördüğünüz gibi. Hani sadece o bölümde oluyormuş. Aa, iki dokuz dokuz Minecraft'ın sonu herhalde. Bilmiyorum, ben Facebook sitesinde gördüm. Hani böyle dümdüz ilerlerseniz oyunun sonu geliyor galiba. Hani zıpırt kendini spamlayamıyor herhalde Minecraft. Ne diyeyim, onun gibi bir şey mi oluyor? Pek bilmiyorum ama. Hani bu arada Shader Pack çok güzel. Hani ama sağlam bilgisayar istiyor gerçekten. Bayağı sağlam bilgisayar istiyor. Benimki bile zor kaldırıyor gerçekten. Şu an altmış F P S oynuyorum. Şöyle dağları mağları her yeri göstereyim. Hmm, güzel ya bu mod. Ee, neyse dediğim gibi hani Minecraft'ın da bir sonu varmış gerçekten. Hani bilmeyenler için söyleyeyim dedim. Merak edip bakarsınız diye. Hani sol tarafı gidilmiyordu. T N T falan patlamıyordu. Hani blok kırılmıyordu. Ben de biraz şaşırdım ama gerçekten olmuyordu. Aa, her neyse. Bakayım burada neler var. Neyse, gelecek bir şey kalmadı. Ne diyeyim ben? Ee, evet, videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz e, like, yorum ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Ve hoşça kalın. Bir dakika. Videoyu kapatamıyorum. Bu değil de manyak grafik ya. Neyse. Bye bye.